FETÖ'nün 15 Temmuz'da ülke yönetimine el koyma amacı mı var, yoksa yine bir vurkaç olayı mı yapıyor?
Ne olabilir?
Biraz
Bu da çok çarpıcı bir soru. Evet, bu da çok tartışılan bir konu.
da FETÖ belli bir düzeyde bir eylemde bulunuyor ama bu eylemin sonucundaki amacı yönetime el koymak mı? Yoksa belli bir düzeyde hükümete ciddi bir gözdağı mı? Diğerlerinden daha farklı. Dozu giderek artıyor çünkü FETÖ'nün da verdiği gözdağı, bakın 11 Temmuz, 7 Şubat'ta bir gözdağı, 17-25 Aralık'ta gözdağı biraz daha artıyor.
Ya da Amerika'nın, CIA'nın diyelim kim var?
Biraz daha artıyor. Az önce söyledim size, anayasa değişikliği sonrası AKP yüksek yargıyla nasıl olsa artık bütün kapılar bana açıldı diyor.
Tabii.
Ama karşılıklı çatışmalar başlayınca zaten 7 Şubat yaşanıyor bu süreçte. 15 Temmuz'un öncesinde hani geçmişte yüksek yargıya taşınan kadrolar var ya, AKP bir yasa çıkarıyor meclisten. Yüksek yargıda sıfırlama yasası. O 2010 anayasa değişikliğiyle alınan, yüksek yargıya alınan kadroları yoğunlukla kullanan kesim yüksek yargıdan tasfiye ediliyor.
Uzaklaştırıldı.
Ve bu zamanlamalar çok mu tesadüf? Hepsi tesadüf mü? Yani AKP ile cemaat çatıştıkça adımlar hep artıyor, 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 artıyor.
Hep AKP'nin lehine ve gelişmeler oluyor. Hep de lehine gelişmeler oluyor.
Ve 15 Temmuz bu gözdağının bir daha üst basamağı.